Herkese selamlar arkadaşlar. Özür dilerim, bu arada kamerayı açmayı unutmuşum. Kameramızı da açtık. Bugün bir AD kimmy oynayacağız. AD kimmy oynamaya uzun bir zaman oldu. Aa, Onur isim neydi demiş. Ha şey, S5'in isim neydi? Unuttum. Evet, rakipte Eudora var. Normalde AP olarak kullanıyordum son zamanlarda ama bugün bu maçta AD olarak kullanacağım. Acaba yine AD AP mi? Ne yapsam bilemedim ya. Şimdi bu arada YouTube şeylerini de kapatayım. AD mi AP mi AD mi AP mi AP mi AD mi? Seç Recep. AD mi? Ya bu sefer şey çıkarlarsa ne yapacağız? Eyvah eyvah. Kılıç zırhı çıkarlarsa ne yapacağız? Yandık anam. Rakip biraz garip oldu arkadaşlar. Mystic Ligi'nde Baxia, Bruno, Eudora. Eudora benim için çok sakat bir karakter. Nana da <laughs> öyle. Granger'la Bruno zaten oyunun meta hero'ları. Onlara zaten bir şey yapamıyoruz. Onlar takılıyor kendi halinde. Bu arada saçım başım dağılmış. Video hazırla, video çek et derken. Maşallah. Evet.
To Mobile Legends!
Şöyle bir başlayalım abi. Yine alt lane'de oynayacağız.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Midimize kahraman var.
Smash them! All troops deployed!
Şuradan gidelim. Aslında adamların şeyi de basabiliriz bak buradan direkt mavilerine. Mavilerine Eudora falan alacak ki biraz geç alır. Gel. Önce biz bir şey alalım. Basıyoruz mu? Ben maviye geçeceğim. Siz gelirsiniz. Gelin arkadaşlar. Yalnız kostümü de var ya, kim oynamayı uzun zaman olmuş. Kostüme çok seviyordum ben ya.
Request backup!
Tamam, AD girdik. Biraz AD vuralım bakalım. Bizim şeyi alalım. Şuradan arkadan. Küçük var ya, küçük. Onlar red'i bastı. Gel biz de maviyi basalım. Şunu da alalım.
First blood!
Güzel, Granger'ları gitti.
Initiate retreat!
Çok iyi. Bu maviyi kim aldı lan? Oğlum rakipte mavi Nana mı? Eudora? Ha, Eudora almış. Nanalar vurmuş ona. Yardım etmişler, o almış. Şagaron kanka, şimdi anladım. Ölecek onlar. Çok iyi be. Gel. Şunu hızlı kesebilirsek 4 olup kafasını patlatabilir. O ne lan? Bunun ne işi var burada? Bunun ne işi var burada? Oğlum sizi bitiririm. Bak bitiririm. İşte korktuğum abi Eudora ya. Eudora ve Nana'dan <laughs> korkuyorum ben şu an.
Launch attack!
Bir tane vurdum kankam ona, bir base atacağım. Şu Eudora ve Nana gelmeden. Nana geldi de bir base'e geçip hemen geliyorum. Ayakkabımı değil de şunu tamamlayacağım. Ondan sonra AD'ye döneceğim. Takımda yani rakipte bir tane tank var. Hadi çıksın çıksın o şey çıksın. Bir de Nana çıksın. Bir tane de AP build çıkacağım için onlara güzel bir vuruş yerleştiririm diye düşünüyorum. Vururum. Hadi Feni yaparsın. Koy onları duvara. Helal. Güzel. Geldim. Şimdi red olduğu için abi içim rahat. Tabi mavi de önemli bunda da, AP için mavi önemli. Şu şeyi alalım öncelikle. Kuleyi alalım. Kuleye gerçekten iyi bir hasarı var. Ya son zamanlarda çok nerf yedi Kimmy. Bu kadar nerf yemeseydi çok daha iyi tutulurdu.
An ally has been slain. Turtle resurrecting soon.
Gel. Red'imizi alalım hiç zorlamadan. Ya da turtle alıp öyle red'e geçelim.
Launch attack!
Gel şu turtle alırsak bizim için çok iyi olur.
Request backup.
Oradan red ormanları döneriz.
An ally has slain the attack.
Tamam, çok iyi. Zorlamaya gerek yok. Şuradan Raptor'u seçeceğim. Önceliğim Raptor. Kritikten önce bir şey almak istiyorum ya. Bunda zaten kritiği var otomatik. Şuna bir vursun büyü hasarı. Yalnız 2 ADC'ler oyun uzarsa 2 ADC çok fazla vurur, haberiniz olsun. Baştan söyleyeyim. Ben şu lane'i alayım. Devam edin siz.
Request back.
Geldim abi, minyonlara bıraktım o lane'i.
Your team destroyed a turret. You have
Ne vuruyorsunuz oğlum adamlara? Ayıp değil mi?
ally has been slain.
Çok güzelsin Reco. Neyse, bu build'de harbiden iyi bir değişiklik yapmam lazım. Bir saniye. Hareketten gerçi esrarlı botlar alabilirim ya. Büyü de birazcık şey olsun. Bir tık bir üst seviye. Doğal mepekimle vurdum onlara.
An ally has been slain.
Çok kalabalıklar. Ölecek onlar ama. Şu an için değil tabi. Ben öleceğim yoksa. Şimdi buradan umutsuzluk kılıcına devam. Eski build'e devam edeceğiz. Girmeyeceğim o mid'e. Şuradan birazcık can çekeyim. Bir de 2 ADC oldukları için arkadaşlar bir doğa rüzgarı tercih edeceğim.
Turret has been destroyed.
Buradan kuleyi de ittirebilirim. Tabii kritikten sonra doğa rüzgarı. Kasım pençeleri tercih etmeyi düşünmüyorum.
Our turret is under attack.
Orada ne yapıyor lan başıya tek başına?
Your team destroyed a turret.
Yaşlı kesme yapıyor.
Killing spree.
Güzel kase. Ama o kadar uğraştınız, alamadınız, biz alalım. Değil mi?
Tabii.
Şimdi hasarım artmaya başladı abi. Çok güzel. Özlemişim AD kimi oynamayı. Gerçekten. Şimdi Turtle duruyor. Turtle duruyor. Kankam gördüm. Gördüm, merak etme, gördüm. Mouse team'in joystick'ini ayarlamadım. Şeye göre ayrı bir ayarı vardı onun. Nedir o?
Has slain
Kimiye göre.
Take in the fresh air of the
Çok güzel vurdum Rejo.
Killing spree.
Benim peşimi bırak. Benim peşimi bırak.
Slain.
Çok pis vuruyor be. Başı ya. Kankam onu alın oradan. Ben alamayacağım. Güzel asist geldi en azından. Süper. Şunu alalım böyle.
Retreat. An ally has been
Abi oradan çıkmanız lazım yalnız. Gerçekten canım da çok az.
enemy killing spree.
Mavilerine de çöksem var ya, üf. Oha çöktüm. Hasara gel.
Mega kill.
Yavaş vurun be. Kaç kişi vuruyoruz? Oha!
Enemy rampage.
Tam da mavi almıştım. Güzel, bunu aldık abi. Şimdi bir doğa rüzgarı almak istiyorum şu Granger'a ve Bruno'ya karşı fightlarda basabilmek adına. Arkasından bir kritik, bir de büyü itemi olarak kutsal kristali düşünüyorum ama belki onun dışında akıllı asa da alabilirim. Ya da parlayan asa, ama akıllı asa biraz daha iyi çünkü %15 büyü nüfuzu var.
Our turret is under attack. An ally
Belki Nana da hani savunma çıkarsa diye. Ama öyle bir şey yapmıyor galiba. Kutsal kristale devam edebilirim. Bakayım 5700 kasmışım.
Initiate retreat.
Altınım çok iyi. Kritiğimi almam lazım. Bir kritik patlatayım. Şundan sonra. Şimdi ADC'ler iki tane olduğu için mecburi Doğa rüzgarı abi ön planda benim için.
An ally has
Rahat ol kankam. Ben hallederim. Bir başıya git lan buradan. Çok sinir bozucusun.
Fresh air of the Empire.
Ne oldu lan? Kim stunladı? Ne yaptı? Bize ne yaptılar Recep? Mavileri çıkacak. Mavilerine çökeceğim yine.
Team destroyed a turret.
Az önce mavinin tadına varamamıştım.
Launch attack.
Stunla lan onu.
An enemy has
Onu stunla da bir tokatlayayım. Ha? Aa, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çök buna da mis gibi.
destroyed a turret.
Bunu da alırsam harika. Alamadım mı anam? Alamadım mı anam? Gel.
You have slain an enemy.
Gel anam gel. Alamadı yavrucuk. Şimdi kritiğimi alayım ya ben. Şuradan bir kritiğimi alayım. Bir tık daha kritik vurayım.
Initiate retreat.
Öst ikisinin de arasından geçti.
Initiate retreat. An ally has been slain. You have slain an
Nana nana.
has been slain. Your team destroyed.
Kanser ya. Bu arada Nana'yı da şu son metada iyi kullanıyorlar ha.
Initiate.
Öf, ADC'lerine vuruyorum ya Rabbi. 900 canı kaldı. Bunları büyüyle bile alırım şu an.
Initiate.
Şunları yemek istemiyorum. Tamam çıkacağım, bir dakika dur.
Debi.
Launch attack. Lord resurrecting soon.
Sakin ol. Sakin ol başıya. Oğlum bak hep boşa vuruyorum. Zaten mouse sensitivity'm yok, seni döverim.
Running away? You disappoint me.
Bozuk oğlum sensitivity. Durun. Hızlı hareket etmeyin.
Shut down.
Adam iyi kaçtı la.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. An ally has
Hadi alırsın onu. Yok.
Help.
Bir dakika.
been slain.
Ha.
Initiate retreat.
Kankam geçmiş olsun ya. Duyduk ailecek çok üzüldük biliyor musun?
Sakin kaldı.
Yandan kaydı. Dur.
Bundan çıkmış yani.
Sürelerine de bir çökeyim. Kank ilk benim atlamamı bekliyorsunuz. Tanklar size diyor ha. Terbiyesiz tanklar.
O biraz acele ediyor ya.
Şifa ADC'ler ya, adamlar solda. Recep. Bu tarafta bir yerdeler bak. Bak başıya çalın içinde. Şimdi mepek diyecek bana ama gördüm ben onu. Burada adam.
Launch attack.
Durun lan durun, adamlara şey olsun diye vurdum ona. Saldırmayın direkt bodozlama. Oğlum almayın lan ordu. Bak geri la geri geri.
Initiate retreat.
Allah sizi kahretmeye.
Killing spree. An enemy has been slain. Enemy killing spree. Double kill. Launch attack.
Geliyorum aslan parçası.
Shut down. Triple kill.
Maniac gelir mi? Bir maniyağımız yok mu? Bir maniyağımız yok mu? Bakıyoruz.
Hadi bakayım.
Maniac.
Wiped out.
I love you baby'ler. Peki bir maniyağımız yok mu dedik. Bir maniyağımız oldu. Redleri var. Alacağım şimdi o red'i.
Request backup. An ally has slain Lord.
Gördüm kankam, çok teşekkür ederim.
Initiate retreat. Request backup.
Bu gitti. Bruno burada. Bruno da gider.
Kill.
Bruno da gitti.
The weak melt away. Pain is my special gift.
Ohohohoho, Eudora baba.
Our turret destroyed.
Korkarım Eudora'dan. Daha henüz doğa rüzgarı basmama gerek yok. Kılıç zırhı hala almamışlar. AP çıktığını düşünüyor herhalde kimmy.
Your team destroyed a turret.
Güzel güzel güzel.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Lan Feni, Eudora zannettim seni bir an. Gözüm kamaştı. İyi denemeydi keke.
An ally has been slain.
Adamı kule altı keseceydim lan. Niye böyle oldu? Kötü oldu. Güzel bir maçtı arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra Kimmy'yi de oynamış bulunduk. Rakip de sapıttı. 7 puan vermiş. 7 puan almışız. İlginç. Bir de manyak attık. 12-1-8 oynamışız. Verdiğimiz hasar 100k, kule hasarı 5k, aldığımız hasar 40k arkadaşlar. Gerçekten eğlenceli bir karakter oynaması. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.